Merhaba arkadaşlar, soti Game'e hoş geldiniz. Anırma Challenge'ının cezalı Brawl Stars'ın başka bir bölümüyle karşınızdayım. Şimdi tam 18.500 kupadaki Kıvanç'ı aldık yanımıza. Kıvanç'la bir maç yapmıştık, o kazanmıştı. Şimdi ben rövanşı almak istiyorum Kıvanç'tan. Bakalım alabileceğiz mi? Kıvanç ne haber? Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi Kıvanç'ım. Ben hazırım. Gezi Vadisi'ndeyiz. Gezi Vadisi'nin nasıl bir yer olduğunu şu an hatırlamıyorum.
İyiyim.
Oo, güzel bir yermiş. Kıvanç'ı görebildim mi ben ne aldığını? Kıvanç'ı hiç göremedim. Kıvanç, botlar gerçekten problemli ha, biliyorsun zaten.
Evet.
Dikkat et. Senden önce bir önceki yayında beni botlar mahvetti. Vallahi mahvetti beni ya.
Öldüm ben.
Sen mi öldün?
Evet.
Beni de burada şimdi bir tane Poco mudur Rico mu var? Onunla uğraştım. Adamı kesemedim. Harbi öldün mü?
Evet öldüm.
1-0 yeniyorum yani şu an seni.
Evet.
Geçmiş olsun kardeş. Çok hızlı bir giriş yaptı ya. <laughs> Uyarmama bile şey kalmadı. Botlara dikkat et dedim. Abi botlar gerçekten yani bak şunu ben kanaat getirdim bu oyunda. Tamam, yetenek önemli ama oyunda birazcık da şansın da olacak yani. Kötü yerde kötü pozisyon almayacaksın. Öyle bir yer bazen anlar denk geliyor ki mahvoluyorsun ya.
Bir de şey oldu. Bir de bot canımı azalttı, Dynamike ulti attı üzerine.
Aynen işte öyle bir anlar geliyor ki yapacak hiçbir şey yok. Böyle direkt eller yukarı diyorsun. İkinci maç. Evet.
Abi bu maçı saldım sana, şimdi kazanacağım.
Allah Allah. Ben sana yenilir miyim be? Ben bir kere yenildim, sana bir daha yenilir miyim? Yalnız Nani'nin botuna da dikkat et ha.
Yok, yanımda şu an.
O benim de yanımda. Ben o yüzden kaçıyorum. Nani. Ya Nani gerçekten ama çok sorunlu bir karakter ya.
Evet.
Oh oh oh. Oğlum burada herkes birbirine kim kime dumduma. Lan öyle.
Yine öldüm.
Oho, biz Kıvanç'la abicim maç yapmadan, Kıvanç'ı ben kesmek nasip olmadan Kıvanç botları ölüyor ya. Kıvanç ne yapıyorsun sen ya? Gel bak, ben de botu öldüm.
Abi çok şey oynuyorum.
<laughs> 2-0 oldu abi maç yapmadan ya. Şaka mısın oğlum sen bugün? Ben yine Leon'u değiştiriyorum kazandığım için.
Tamam o zaman şimdi başlıyorum.
Hadi inşallah başla ama yani işin çok zor. 3-0'la dağıtmayayım seni. 3-0'la parçalamayayım seni.
Yok abi. Kazanacağım.
Valla bana 3-0 gibi geliyor skor ama sen bilirsin ya. Ben seni 3-0 yani bu maçı da ben hayatta yenilmem.
Şimdi ben pusacağım biraz.
Çok hızlıyım ben, yenilmem abi artık. Ben artık o soti game. Gel bakalım bot kardeş.
Tamam. 4000 vuruyorum Kıvanç, dikkat et.
Ben de şu an 6000 vuruyorum.
Yuh. Kesin senden Nani'sin.
Hayır, ben değilim.
Nesin?
Ya bilmem.
Kıvanç geliyorum. Öldürdüğün adamlar da gözükmüyor be senin. Sağda bir adam var. Ha, bu da botmuş. Hayvanat! Öldürüyordu beni hayvanat. 288 enerjiye kadar düşürdü beni. Kıvanç bakalım neredesin sen ya? Aa.
Oh!
<laughs>
Ölüyordum.
Ne oldu?
Ölmedim ama.
Kıvanç ulti atıp yanıma geleceksin değil mi?
Alanı daraltacağım.
<laughs> Daralt bakalım alanı. Ya sağdan çıkacaksın ya soldan çıkacaksın Kıvancım. Geliyor. Kıvanç gelmek üzere. Yalnız düzgün bir taktik yaparsan kazanabilirsin.
Canımı toplamam lazım.
Vallahi düzgün bir taktik yaparsan kazanabilirsin.
Abi yap.
Geliyor Kıvanç, yolluyorum. <laughs> Tarihi fark attım sana. 3-0. Gerçekten tarihi fark oldu.
Öncekinde 3-0 yenmiştim, şimdi sen yendin.
Sen 3-0 mı yenmiştin beni?
Evet.
Vay, o zaman tam şeyi de korudum yani. Skoru da lehime aldım. Güzel ya. Hep biz mi anıracağız abi? Biraz da sen anır ya. Nani. Bekliyoruz Kıvanç Bey.
Yapayım mı?
Yap. Yap. <laughs> Senin eşek birazcık damızlık eşek gibi olmuş. <laughs> Sanki dişi eşek arar gibi bağırdı ha. Kıvanç. <laughs> Kıvanç eşek taklidi yaptıktan sonra sessiz kaldı şu an. <laughs> Hala sessiz. Neyse beyler, Kıvanç teşekkür ederim. Çok güzel bir maçtı. Ya, botlara yenik düştün ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.